Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Günün ikinci açılımını yapacağız sizlerle. İlk açılımımız aklımdaki kişi benimle ilgili hangi kararları aldı açılımıydı. Evet, sizlerle birlikte şimdi de bizden olmaz, o artık gitti, geri gelmeyecek, gelmez diyenler için bir bakacağız. Gerçekten bittiniz mi? Tamamen bittiniz mi? Şöyle bir detaylı açılım yapacağız canlarım. Her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesaj var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın hepsi birer kolektif açılımdır. Sizler hikayelerinize uyanları sevgiyle alıp kabul edin. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edelim. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerime dahil olmak için bunları yapmanız yeterlidir canlarım. Evet, günün ikinci açılımı dedik. Son açılımımız yirmi bir otuzda sizlerle birlikte olacağız. yirmi bir otuzdaki açılımımızda ise e, aklınızdaki kişiye bir takım sorular soracağız. Bizlere ne cevaplar verecek, buna dair bir açılım yapacağız. Evet, önce harf almak istiyorum aklınızdaki kişinin adında veya soyadında hangi harfler mevcuttur? Bir bakalım. Totem olsun diye alıyorum. Harflerim tabii ki çıkabilir, çıkmayabilir. Niyetlerime dahilsen gönül rahatlığıyla dinleyebilirsin. Diyarbakır'ın D'si, Paris'in P'si, I ya da İ harfi, Zonguldak'ın Z'si, Rize'nin R'si, Fransa'nın F'si ve son harfim bir tane daha Diyarbakır'ın D'siydi. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınız varsa sevgiyle alıp kabul ediniz. Peki ben bir de aklınızdaki kişiden bir cümle almak istiyorum size karşı. Karşınızda olsa aklınızdaki o kişi size ne söylemek istermiş?
Seni düşünmeden duramıyorum, sen her zaman benim hayallerimsin dedi. Seni düşünmeden duramıyorum, sen her zaman benim hayallerimsin dedi. Neydi konumuz? O gitti bizden olmaz bir daha diyenler için gerçekten bitti mi dediğimiz noktada ilk cümlesi bu oldu. Seni düşünmeden duramıyorum, sen benim hep hayallerimdesin dedi. Peki. O halde ben bir de aklınızdaki o kişinin güncel enerjisine önce bakmak istiyorum. Oo, hepsini döktüm. <laughs> Güncel enerjisine bir bakalım. Güncel enerjisinde neler var? Daha sonra da gerçekten bittiniz mi diyelim. Strateji. Hmm. Bakalım. Gözüküyor mu? Evet. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin güncel enerjisi dediğim zaman güncel enerjisinde strateji verdi e, ve kalp kırıklığı. Şimdi yaşadığı bir takım kalp kırıklıkları var. Mutsuz olduğu, hüzünlü olduğu, kalp kırıklığı yaşadığı, e, canını yakan etrafında insanlar, onu mutsuz eden etrafında insanlar söz konusu olabilir. Bu yüzden de e, sıkıntı yaşadığı bir gündem içerisinde. Veya şunu söyleyebiliriz, bu kişi e, gündeminde e, bir şeylerle ilgili hem kalp kırıklığı yaşıyor, hem karşısındaki insanların ya da hayatındaki insanların kalbini kırdığı bir süreçten geçtiğini söylüyor. Bu yüzden çok fazla strateji yapan bir insan, kurnazlık yapan bir insan, bunu cebimizde tutalım. Yani aslında e, saman altından su yürüten biri. Güncel enerjilerinde. E, aslında niyeti ciddi mi? Ciddiye giden enerjiler var, ciddiye gitmeyen enerjiler var. Bir öyle, bir böyle. Bazen ne istediğini çok iyi bildiği bir enerji, bazen tutarsız bir davranış içerisine girdiği enerji. Ama bu ayrılığın ya da yaşanan sıkıntının geçici bir ayrılık ve geçici bir sıkıntı olduğunu, daha sonra bereketlenip tekrar toparlanacağınızı söylüyor. Hatta aranızda bir takım fırtınalar kopmuş olabilir, çok şiddetli tartışmalar yaşamış olabilirsiniz, kötü iletişim kurmuş olabilirsiniz. Birbirinize ağır sözler, ağır ithamlar, Veya iletişim içerisinde kötü sözler e, sarf etmiş olup e, belki fırtınaya sebep olmuş olabilirsiniz. Veya bu fırtınanın getirdiği e, hani öfke, sinir sonucu birbirinize karşı kötü laflar, sözler söylemiş olabilirsiniz. Bunlara odaklı olduğu bir enerji de şu anda hakim. Ya nasıl diyeyim? Ee, her zaman zaten olan olduğu gibi size söylerim. Burada olasılıkları değerlendiren bir kişi var karşımızda. Hile yapan, üçüncü kişi durumlarını değerlendiren, karşısına e, çıkan insanları, fırsatları daha doğrusu diyeyim, boş geçirmeyen bir insan. Bunu bir kere siz biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, kabullenin. Strateji yapan bir insan, dürüst olmayan bir insanmış güncel enerjilerinde. Ama e, bu durumdan uzaklaşmak istemiş, hala bir gözü arkada kalmış. Yani tam anlamıyla e, nasıl diyeyim, hani sırt dönmüş artık, hani hile yapmıyorum, hurda yapmıyorum, kandırmıyorum, strateji yapmıyorum, üçüncü kişileri hayatıma dahil etmiyorum dediği noktada hala bir kısmı gözünün arkada kalmış. Yani içi hala gidiyor diyebilirim. Ama eylemsellik anlamında değil. Yani hani diyorum ya, hata yapılmış, kurnazlık yapılmış, üçüncü kişiler dahil edilmiş, her türlü olasılığı değerlendirmiş, hiçbir fırsatı boş geçirmemiş. Şu anda da aklı hala kaldığı bir süreçte. Tamamen sırt dönmüş bunlara ama aklının bir köşesinde de geride kalan süreçlerde olduğunu görmekteyiz. Ama eylemsellik anlamında bir enerji ben şu anda hissetmedim. Bir şey yapmıyor, durduğu yerde duruyor. Çok fazla bu yüzden gelecek kaygısı, değer kaygısı, para kaygısı çok hakim. İşte belki çok fazla para harcadı, yedi içti tabii ki bu e, kurnazlıkları, tilkilikleri yaparken boş geçmedi. Ciddi paralar belki harcadı, eğlendi, yedi, içti, gezdi, tozdu. E, maddi manevi kendini sıkıntıya düşürdü. Şimdi bir gelecek kaygısı var. Şimdi bir önünü görme kaygısı var. Hem de hangi noktada biliyor musunuz? Nişanlanma noktasında. Nişanlanma noktasında bir gelecek gör kaygısı içerisine girdiği, geleceğini göremediği bir süreçte olduğunu söylüyor. İşte şimdi belki akıllandı. Şimdi belki e, hani işte size dönmek istiyor. Ama o noktada da bu sefer hayatındaki maddi manevi değerlerin kapısıyla ilgili sıkıntılara düşmüş ve kaygı, endişe içerisinde olduğunu bize söylüyor. Aynı zamanda bazılarınızda şu da olabilir. Belki reel olarak bir değer kaybetmemiştir ama sizin gözünüzde de bir değer kaybetmiş olabilir. Sizin e, nasıl diyeyim, değerinizi, kıymetinizi bilememek, sizin artık eskisi kadar belki ona değer, sevgi göstermemeniz bu hususta onu da kaygıya düşürmüş olabilir tabii ki. Ben buradaki her senaryoyu söylüyorum. Herkes hikayesine uyanı lütfen alsın.
Bu yüzden hani hem gelecek kaygısı endişesi içerisinde boğulduğunu hem de değer konuları ya da para konularına takılı kaldığı bir enerjide gündeminde hakim. Şu aralar reel veya içsel bir yolculuk ile bir şeyleri çözmek, bir şeylere kendi dünyasına çekilmek veya bir tatille, bir seyahatle kafasını dinlemek, aradaki kötü iletişimi ve aradaki ya da hayatındaki diğer fırtına kopan olayları sonlandırmak istediği gündemi söz konusu. Hayatında bereket kapılarının açılacağına inandığı, bunu sabırla beklediği bir gündemi de var. Ve dediğim gibi aslında geçici bir ayrılıktı dediği süreci de hakim. Bunlar tabii ki aklınızdaki kişinin gündem konularıydı. Sizlerle bir de biz bittik artık olmaz diyenlere bakalım. Gerçekten bittiniz mi? Aklınızdaki kişi bir şeyleri bitirdi mi? Yoksa hala aklında, kalbinde siz var mısınız? Sizi istiyor mu? Bir bakalım. Hmm. Bir de şuradan alacağım. Şimdi canlarım şunu söyleyeyim ilk önce. Aklınızdaki kişi ee, çok sorumluluk. Hayatında çok fazla sorumluluğun, çok fazla yükün ve çok fazla sıkıntının altında ezilmiş gibi gözüküyor. Ve bu sıkıntılar, yükler onu birçok anlamda sıkıntıya zorla götürmüş ve önünü görememiş gibi. Artık bazı konularda evet bilinçlenme olduğu gibi, bir farkındalık yaşamaya başladığı gibi artık eylemsellikleri de adımsallığı da küçük ve minik adımlarla harekete geçmeye başlamış. Bu kadar küçük ve minik adımlar hayatında hakim olsa bile Hmm. Şimdi küçük ve minik adımlar hayatında hakim olsa bile bir şeyleri başlatma eylemindeyim diyor. Artık yeniden başlatma, bir şeylere sıfırdan olma, harekete geçirme eylemine geçmek istiyorum. Farkındayım, aramızda birçok engel var. Farkındayım, aramıza birçok engel koydum. Pinti davrandım, cimri davrandım, ketum davrandım, maddi manevi bir şeyleri senden kıstım. Belki e, aramıza birçok engel koydum, yol koydum, mesafe koydum, telefon engeli koydum. E, birçok engelle seni karşı karşıya bıraktım. Ama şu anda bu engelleri aşmakla da uğraştığım bir süreçteyim. Ve e, bu sefer başlatma eylemindeyim ve bir şeyleri başlarken de anı yaşama eylemindeyim. Gelecek kaygısına çok fazla, hani demin dedi ya kaygım var. Gelecek kaygısına çok fazla boğulmak istemiyorum dediği bir düşüncede. Ee, enerjileri onu boğsa da düşünceleri hani anı yaşaya, geleceğe çıkmaya garantimiz yok. Yarına çıkmaya garantimiz yok. Bizi ne bekliyor bilmiyoruz. En azından anı yaşa, bugünü de kara kara düşünmekten kaybetme dediği ve bugün ne yapmak istiyorsan artık onu yap dediği kendine bir süreci var. Bu yüzden işte bu kendine adapte ettiği konular yüzünden bir e, yeni başlangıç moduna, e, sıfırdan başlama moduna hayatına girmiş. Ve e, dön, sırt döndüğü konular, gittiği konular, geri planda bıraktığı konular veya bu ilişkide yakıp yıktığı, e, zarar verdiği, sıkıntıya götürdüğü hususlarla ilgili artık bir dönüşüm evresinde. Dönüşüm evresine girmiş, bir şeyleri dönüştürmüş ya da dönüştürdüğü bir süreçten geçiyor ve bu müddette de aslında senin beni affetmeni istiyorum diyor. Affetmene ihtiyacım var. Biliyorum ki arkamı döndüm. Biliyorum ki ufacık bir şeyde belki sırt döndüm. Biliyorum ki verdiğim sözleri yerine getiremedim. Biliyorum ki bu ilişkiyi yakıp kül ettim dediği bir süreçteyim ama bak ben de kendimi dönüştürüyorum. Her insan hata yapar. Ben de artık hatalarımı dönüştürüyorum. Ben de artık aramızdaki bir şeyleri iyileştirmek istiyorum. Hem kendimi iyileştirmek hem de aramızda yaşanan sıkıntılı süreçleri e, inşa edip iyileştirmek istiyorum. Kendi dünyamda bak çok fazla muhakeme kurdum. Kendimi çok fazla sorguladım. Yanlışlarımla, hatalarımla, kalbimle, mantığımla kendi dünyamda resmen bir yüzleşme yaşadım. Ve bu yüzleşmenin sonucunda iki şeyin farkına vardım. Birincisi seni yarım ve eksik bıraktığım, noksan bıraktığım. İkincisi ise artık hayatımın kontrolünü ele alma vaktimin geldiği. O direksiyonun başına geçerek artık hayatımı yönetmem gerektiğini, artık ya siyah ya beyaz bir noktada karar kılarak bu yönde hareket etmem gerektiğini. İşte o zaman belki iyileşeceğiz. İşte o zaman belki birbirimizin yaralarını iyileştireceğiz. Birbirimize merhem olacağız dediği bir süreci söz konusu. İşte bu muhakeme kurdu, Kendi dünyasında bir şeyleri sorguladığı, kendine hesap verdiği, kendini sıkıştırdığı, neticeye varmak istediği konularla ilgili bir, nasıl diyeyim, hem dönüşüme girmiş, hem işte belki bu yüzden de affetmenizi, onu affetmenizi istiyor ve sizi gerçekten eksik ve noksan bıraktığının da farkındalığını yaşamış diyebilirim. Bu yüzden şimdi iyileştirme dönemi, şimdi bir şeyleri inşa etme dönemi. Hem meditasyon yaptım hem zaten içsel dünyama çok çekildim. Uzun zamandır birçoğunuz iletişimsizlik içerisindesiniz veya birçoğunuz zaten E, kopuk bir iletişim halindesiniz. Yani bir görünüp bir kaybolan, bir telefonlara cevap verip bir yazmayan bir yapı içerisinde olduğunu söylüyor. Ama bu süreç onun usta olmasına, bakın kafasında ışıklar yanmasına, zaten usta ve bilinç kartı verdi. Aydınlanma kartlarıdır bunlar. Bazı konularda gerçekten aydınlanma yaşamasında, fikirlerini daha e, bu sessizlik sürecinde iyice ölçüp biçip daha net ve daha güzel bir şekilde sunması gerektiğinin farkındalığını yaşadığı bir sürecin içerisine giriyor. Aslında sizden başlatacak. Sizden bitmiş mi? Sizden bitmemiş. Lakin e, burada onun da savunduğu bir şey varsa telafi edilmesi gereken, toparlanması gereken, inşa edilmesi gereken birden fazla süreciniz ve birden fazla konunuz var. Önce affetmeli. Önce, daha doğrusu önce kendi bilinçlenmeli. Önce aradaki engelleri kaldırmalı, sırt döndüğü konularla ilgili dönüşüme girmeli. Daha sonra siz onu affetmelisiniz. Ee, sizi yarım bıraktığını fark ettiği noktada gelerek bir şeyleri iyileştirme ve birbirinize yeni bir dünya sunma fırsatı içerisine girip kendisinin de bazı konularda ustalaştığını ispatlamak istiyor. Ve bu süreçte, bu süreçte altını çiziyorum. Bunları Ee, geniş düşünmek yerine bugün neler yapabiliriz? Bugün iletişimimiz düzelsin, beni affetsin veya birbirimizdeki yaralarımızı saralım demek için hareket etmek istiyor. Yarın bizi ne bekliyor değil, bir ay sonra nişanlanır, üç ay sonra evlenir miyiz değil. Kafasındaki bugün toparlanabilmemiz için ne yapmamız lazım? Her ikimiz de buna odaklandığımız takdirde her şey daha güzel olacak dediği bir süreci var. İşte başlatmayı istiyor ama istediği bu başlatma bununla alakalı olduğunu söylüyor diyebilirim.
O yüzden bir şeyler bitmemiş ve kolektif için yirmi bir. Şanslı zamanınız yirmi bir canlarım. yirmi bir saat içerisinde, saat yirmi bir sularında, yirmi bir gün içerisinde, ayın yirmi birinde aklınızdaki kişiden bir adım görme olasılığınız yüksek diyebilirim. Haydiden, haydi şimdiden hepinize şifa olsun. Peki birden üçe kadar bir sayı tutup günün olumlama cümlesini alalım sizlerle. bir numaram, iki numaram ve üç numaram. Evet, bir numara güzelim dedi. iki numara kendime karşı nazik davranıyorum dedi. Ve üç numara sahip olduğum her şey için minnettarım dedi. Bunların hangisine uyumlandıysanız canlarım yorumlara sevgiyle aldım, kabul ettim, mühürledim, çok şükür de öyle oldu diye sabitlemeyi unutmayalım ki enerjiyi aktif edelim. Ee, bir sonraki açılımımız günün son açılımı bugün yirmi bir otuzda sizlerle birlikte olacak ve aklınızdaki kişiye sorular soracağız. Ne cevaplar verdi diyeceğiz canlarım. Mutlaka yayın saatimizi kaçırmayın. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız e, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.